Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, haftalık bilgilendirme toplantısı düzenledi. Tuğamiral Zeki Aktürk, Kara Harp Okulu diploma alma ve sancak devir teslim törenindeki yemin görüntülerine ilişkin konuştu. Aktürk, köklü bir tarihe sahip olan ordumuzun gözbebeği harp okullarımızın mezuniyet sevincinin yanı sıra, ülkemiz ve dünya tarihinde ilk defa 3 kız öğrencimizin harp okullarımızdan birincilikle mezun olmasının da gururunu yaşadık. Bununla birlikte Kara Harp Okulu sancak devir teslim ve mezuniyet töreni sonrasında kamuoyuna bazı görüntüler yansımıştır. Söz konusu görüntüler, özellikle sosyal medya üzerinden farklı yorum ve değerlendirmelerle bağlamından koparılıp tartışmalar oluşturulmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetlerimizde, disipline aykırı hiçbir eylem, olay ve duruma müsamaha gösterilmeyeceğinden en ufak bir şüphe duyulmamalıdır. Bahse konu olayda her yönüyle incelenmektedir açıklamasını yaptı.